Ama çok değil ki.
Çok para ya 800 lira bir kaleme. Çok değil mi?
Çok değil. Bence ben öyle düşünmüyorum.
Sen öyle düşünmüyor musun?
Düşünmüyorum baba.
Ama çok pahalı, 800 lira bir kaleme para mı verilir?
Ama baba yani o kadar çok param var mı diyorum. Sen cevap vermiyorsun.
Yani var da. Şimdi onun hepsini kaleme mi vereyim yani?
Ama lütfen beni kırma yani. Ver işte, bir şey olmaz.
E ben bir daha
Mesela biz şeyleri nasıl alıyorum? Lütfen bak istiyorum.
Ben bir daha nasıl kazanacağım o kadar parayı?
İşe gidip de kazanırsın. Gideceksin, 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 lütfen. Bak sana bir vurarım ağlarsın. Lütfen alma.
Almazsam ne yaparsın?
Bir yumruk atarım böyle her yerin kanıyor. Lütfen.
Bir de almazsam döver misin babayı yani?
Evet, lütfen.
Yok, ben almayayım bunu ya.
Lütfen.
Gidelim eve en iyisi.
Lütfen şaka yapma lütfen.
Şaka yapmıyorum ya.
Şaka yapıyorsun.
Evdeki kalemlerin neyine yetmiyor senin?
Lütfen ama onlar böyle eski ya çok hiç çok yeni değil yani lütfen. Ben çok yumuşak yumuşak kalemleri var.
Başka bir şey beğen, bir sürü kalem var burada.
Ama baba yani ben bir tek o kalemi beğenebilirim yani. Baksana burada başka bir çeşit yani beğenmedim. Baksana yani çok çeşit var yani. Onu da o kadar çok şimdi verelim bir şey olmaz.
Öyküne bir kaleme 800 lira para mı vereceğiz şimdi?
Ama verelim işte, bir şey olmaz. Sen video mu çekiyorsun bir bak bakayım.
Yok, elimde duruyor telefon sadece.
Ama lütfen.
Başka bir yere bakalım. Ya da internetten sipariş verelim.
Of.
Hı?
O zamanı bekleyemem baba ya.
Neden beklemiyorsun?
Lütfen lütfen bak. Ben şimdi boyama, eve gidince boyama yapacağım.
İnternetten söyleyelim, internetten gelir.
Hayır. Lütfen. Doing, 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 doing.